Evet çocuklar, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
İyiyiz öğretmenim, siz nasılsınız?
İyiyiz öğretmenim, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Bugün sizinle harika bir halk oyunu öğreneceğiz birlikte. Oyunumuzun adı Çaydaçıra. Hiç duydunuz mu?
Evet öğretmenim, bizim yöresel oyunumuz.
Nisa, sen nereliydin?
Elazığlıyım öğretmenim.
Aa evet, Nisa'ların yöresindeki bir oyun. Evet çocuklar, öncelikle sizlere figürleri göstereyim ben. Ardından ben bir kere oynayayım. Hatta bir arkadaşınız da bana yardım etsin. Birlikte oynayalım. Sonra sınıfça oynayalım mı?
Evet öğretmenim.
Evet öğretmenim.
Evet çocuklar, şimdi çok belli figürler var. Ben bunları size öğreteyim. İyice izleyin, ardından sizlerden bunları bekleyeceğim. Şimdi çayda çırada en önemli şimdi aksesuarım benim mumlarım olacak. Şöyle hayal edin ki elimde mumlar var. Şöyle küçücük, tamam mı? Sahneye giriş şu şekilde olacak. Ellerimiz havaya bakacak şekilde, çünkü üstünde mumlar var, yanıyor. Şu şekilde sahneye birlikte giriş yapılır. Ve girişte şu şekilde adım atılır çocuklar. Bakın böyle 1, 2, 3, 4. Bu şekilde arka arkaya dizilip sahneye giriş yapılır çocuklar. Şimdi gelin buradan devam edelim. Şu şekilde giriş yaptıktan sonra çocuklar arka arkaya dizildiğiniz için sonrasında şöyle bir hareketimiz var. Çok önemli. Bakınız. Şu 1, 2. Bakın biri açılırken biri kapanıyor. Oyun sırasında en çok yapacağımız hareket budur çocuklar. O yüzden bu harekete iyi bakalım. Nisa gel bir yapmaya çalış bana bu hareketi. Buraya gel. Arkadaşların da görsün.
Ellerimizi dua <laughs> ediyormuş gibi.
Evet. Ve tam göğüs hizasında 1, 2. Biri açılırken biri kapanıyor. Aynı zamanda omuz hareketleri de var. Tamam Nisa'cığım, geç yerine.
Öğretmenim, omuz hareketi nasıl yapıyoruz?
Şu şekilde zaten oynuyor.
Böyle mi? Ha, oynayarak.
Bakın biri açılırken biri kapanıyor. Bakın aynı zamanda adımlarıma da dikkat edin çocuklar. Şöyle. Bakın fark ettiniz mi? Adımlar omuzlarımla senkronizasyon içerisinde. Ondan sonra üçüncü hareketimiz var çocuklar. Şu şekilde. Giriş yaptıktan sonra buradan arkadaşlarımızla ondan sonra şu şekilde çember oluşturuyoruz. Bütün arkadaşlar olarak. Sonrasında herkes yerine yerleştikten sonra müziğin şarkısı başlayacak ve şu şekilde devam edeceksiniz. Sağ taraftaki omzunuza şu şekilde bakın. Şu şekilde ve döneceksiniz. Böyle.
Herkes dönecek bu şekilde. Herkes döndükten sonra böyle biraz duruyorsunuz. Ardından tam tersi sol tarafa yapıyorsunuz. Şu şekilde. Bakın ellerinizde de mumlar var çocuklar. O yüzden şöyle durmanız gerekiyor.
Düşmemesi.
Evet, bakın şöyle. Bakın. Bu arada elimin döndüğü tarafta benim kafam. Çünkü dikkat etmedim şu şekilde. Bir kere sağ, bir kere sol yaptıktan sonra yine bir defa sağ yapıyorum. Şu şekilde. Bakın elim sadece mumun yükseldiği tarafta. Durdum. Diğer arkadaşlarım da döndü. Sonra tekrar bir tur daha sol yapıyoruz. Şöyle. Ardından çember şeklinde bir tur, 3 tur dönüyoruz. Şöyle. Şu şekilde. Bakın az önce gösterdiğim hareket şöyle. Ve ayaklarla senkronize olacak şekilde şu şekilde. Arka arkaya dizilmiş çember şeklinde 3 kere dönüyoruz çocuklar. 3 defa döndükten sonra sizi izleyici olarak görüyorum. Herkes izleyiciye dönecek ve elimizdeki mumları bir figürle yere bırakmaya çalışacağız. 5 adımla şu şekilde bakın. 1, 2, 3, 4, 5'te bırakıyoruz. Yavaşça dikkat edelim. Ardından şu şekilde kalkıyoruz. Ardından 5 adım atıyoruz. Tam düzeldikten sonra şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar bu sefer sol ayakla 1, 2, 3, 4, 5. Ve artık yine bir tur daha dönüyoruz. Bu turda şöyle. Arkadaşlarımızla bir tur döndükten sonra yine seyirciye düz bir şekilde dönüp şu şekilde yine 1, 2, 3, 4, 5. Bitiriyoruz oyunu. Tamam mı çocuklar? Çocuklar anladınız mı?
Evet öğretmenim.
Tamam Nisa sen gel bir kere oynayalım birlikte, ardından arkadaşlarımıza göstereceğiz.
Evet öğretmenim, anladım. Ben de oynamak istiyorum öğretmenim.
Sonra hepinizi oynatacağım.
Tamam öğretmenim.
Nisa gel. Oyunun püf noktaları sahneye arka arkaya dizilip gelinecek. Şu şekilde ellerimize mumlar varmış gibi havaya bakacak avuç içlerimiz. Ve ayaklarla senkronize olacak şekilde birlikte giriyoruz. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Evet, geldik. Şu an iki kişi olduğumuz için tam çember olmuş gibi davranacağız. Nisa şu an çemberdeyiz. Sonrasında ne yapıyorduk? Kendi etrafında dönme. Şu şekilde sağ elimi bakın. Şu şekilde. Dikkat edin çünkü elimizde mumlar var. Sağ etrafında dön birlikte. Hadi 1, 2, 1, 2, 1, 2. Şu an herkes bakın bir de birlikte hareket etmeniz gerekiyor. Arkadaşının döndüğünden emin olduktan sonra şimdi sol tarafa yapıyoruz yine. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ne yapıyoruz? Yine tekrar sağ yapıyoruz Nisan. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Tekrar sol bitiriyoruz burada. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Şimdi ne yapıyoruz? 3 defa birlikte dönüyoruz. Şöyle. Çocuklar adımlar önemli.
Bir.
Şu an ilk turumu tamamladım. 3 tur olacak. İkinci tur oldu. Evet, ben başında olduğum için şu şekilde geliyorum. Diğer arkadaşlarımız da çemberi tamamlamıyorlar sonda. Ne yapıyorlar? Diziliyorlar bu şekilde ve 5 hamlede mumu bırakıyoruz. Nisan 1, 2, 3, 4. Bırak mumu. Kalk şimdi 1, 2, 3, 4. Ne yapıyoruz şimdi? Hep birlikte, pardon, öncesinde şunu yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Ve bir tur dönüyoruz şu anda böyle. 1, 2, 3, 4, 5. Devam böyle. Evet, şimdi turu tamamladığımıza göre seyirciye dönüyoruz. Yine 5 adım atıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ve bu şekilde oyunumuzu tamamlıyoruz. Anladınız mı çocuklar?
Anladık öğretmenim.
Hadi hep birlikte şimdi oynayalım mı? Hem de müzik eşliğinde yapalım. Şimdi arka arkaya dizilin, ben müziği açana kadar.
Ben öne geçeyim.
Evet. Şu şekilde. Evet, mumlar açıldı mı? Arka arka biraz daha böyle gelin çocuklar. Benim hizamda olun. Evet, eller havada, bekliyoruz müziğin başlamasını. Evet, eller havada kız çocuklar, biraz daha kaldırın. Hadi. İndir elleri, indir. Şimdi çember oluşturalım.
Çaydaçıra
Tamam, şimdi çember oluştu. Ne yapıyoruz? Kendi etrafımıza sağa doğru. Herkes döndü, emin olduk. Ne yapıyoruz? Şimdi sola. Sol el yukarıda. Şimdi sağ tekrar.
Şimdi tekrar sola.
Tekrar sol. Biraz yavaş arkadaşlar. Tam dönelim çünkü.
Ben dönene kadar onlar dönüyor öğretmenim.
Evet, şu an ne yapıyoruz? 1, 3 tur dönüyoruz. Hep birlikte. El hareketimiz şöyle. Bir tur olduk. Şimdi ben başlangıçta olduğu için burada diziliyorum. Dizilelim çocuklar. Dizilelim. Evet, ne yapıyoruz? Mumu bırakıyoruz. 1, 2, 3, 4. Bırak mumu. Kalk. 1, 2, 3, 4. Dön. 1, 2, 3. Bacaklar dikkat. Yine diziliyoruz bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Şimdi yavaş yavaş çıkıyoruz sahneden. Bak beni takip edin. Bakın şu şekilde eller. Evet çocuklar, anladınız mı?
Evet öğretmenim.
Çok güzel olmuş öğretmenim.
Güzel bir çay oyun değil mi çaydaçıra? Ben çok seviyorum.
Çok güzel Evet öğretmenim.
Nisa seni eski memleketine götürdü mü?
Götürdü öğretmenim.
Tamamdır çocuklar, katıldığınız için teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Rica ederiz öğretmenim.
Evet çocuklar, bugün sizinle çok güzel bir halk oyununu öğreneceğiz. Özellikle Karadeniz yöresinde olan horonu. Hiç horon duydunuz mu çocuklar?
Evet öğretmenim.
Ben duymadım öğretmenim.
Öğretmenim ben görmüştüm sanki.
Görmüş müydün? Nasıl bir şey? Bir gel burada göstersene bize.
Şöyle.
Öğretmenim şöyle ellerini yapıyordular ve böyle hızlı hareketler yapıyordular.
Çok hızlı hareketler var değil mi?
Evet.
Evet, o zaman bugün sizinle birlikte horonu öğrenelim. Ben de yeni öğrendim ve aşırı hoşuma gitti.
Çok zor değil mi öğretmenim?
Biraz zor ama alışınca da bırakamıyorsunuz. <laughs> Gerçekten. Ben şimdi size tek tek figürleri göstereyim neler yapmanız gerektiğiyle ilgili. Ardından çok böyle kendinden emin olan birisiyle devam edelim. Sonra hep birlikte oynayalım, tamam mı çocuklar?
Tamam öğretmenim.
Şimdi çocuklar adımlarıma dikkat edin lütfen. Bakın halaya her zaman sol adımla zaten başlanır. Horona da aynı şekilde solla başlanır. Bakın şu şekilde. Şu an omuzlarımı veya hiçbir yerimi oynatmıyorum. Sadece benim sol bacağıma odaklanın. 1. Tamam mı? İlk adımım.
Tamam öğretmenim.
Sonra 2. Bakın kaldırma. 2. Sonra tekrar indirme. 3. Arkada kaldı son adım değil mi? Onu geri alıyorum. 4. Bak 4 işlem gibi bakın. Şöyle bakın 1, 2, 3, 4. Ne yaptım?
Öğretmenim gösterebilir miyim?
Gel buraya. 4 işlemi düşün.
Buydu değil mi öğretmenim?
1 kaldır. Aynen.
1, 2, 3, 4.
2, 3, 4.
Bu kadar öğretmenim.
Aferin. Tekrar hadi birlikte yapalım bunu.
Tamam.
1, 2, 3. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
Tamam. Şimdi fark ettiyseniz bir adım geri geldim ben değil mi? Şimdi geri gideceğim. Nasıl gideceğim? Şu şekilde. 4'te kalmıştık ya. 5, 6. Tekrarlıyorum. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ne yaptım? 6 adımda yerime geri döndüm mü?
Geri döndün öğretmenim.
Evet, bu bir set gibi düşünün çocuklar. Bakın bitirdim burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bitti. Şimdi ikincisine geçiyoruz. İkincisine de 7. adımla başlıyor şu şekilde. Şöyle 7, 8, 9, 10. Bakın şu şekilde.
Bitti mi?
Evet, ikincisi daha kısa. Bakın 7, 6'da geri gelmiştim ya, bitti.
Hı hı.
Şimdi aynı yerimde devam ediyorum. 7, 8, 9, pardon, 8, geri getir. 9 ve 10.
9.
Bakın şu hareket, evet.
10 adımdan oluşuyor yani öğretmenim. Tamam.
Şöyle baktığınızda şunun gibi değil mi? Bir sonsuzluk nasıl bir şeydi? Şöyle değil miydi? Dur kalemle çizeyim. Bakın. Şöyle değil miydi sonsuzluk işaretimiz? Ne demiştik?
Hı hı.
Yan 8 değil mi? 8'de de zaten şöyle sonsuzluğun ilk adımı gibi başlıyor. Böyle sanki böyle ilk adımı atacağım çapraz şöyle. 8, 9, 10. Ardından bitti ya. Ne yapıyorum? Tekrar edeyim. Baştan lütfen iyi bakın çocuklar. Şu şekilde bakın. 1, kaldır, 2, indir, 3, arkada kal, topla. 4, ne yapıyorum? Geri geliyorum. 5, geri gel, 6. Ne oldu? Bitirdim. Şimdi ikinci setime geçiyorum. Yine nereden başlıyorum? Sol bacak 7.
7, sonsuzluğa giriş. 8, geri çık. 9 ve 10 bitiş. Normalde gel bakayım Galya, senle devam edelim.
Öğretmenim ben...
Şöyle ben önde durayım hatta.
Tamam.
Hangi bacakla başlıyoruz?
Sol bacakla.
Evet. 1, 2 kaldır.
2,
3 indir. 4 topla.
4,
Geri gel. 5, 6. Ne yapıyoruz? İkinci sete geçiyoruz. Yine.
Sol bacakla başlıyoruz.
Aynen.
7, sonsuz hareketi işareti.
7, 8.
8, 9, 10.
Geri gel. 9 ve 10. Peki bunu bitirdik biz. Hadi gel bir daha tekrar yapalım o zaman. Saymayalım, içimizden sayalım, tamam mı?
Tamam.
Hadi. 1. Bak ben de karıştırdım. <laughs> Devam baştan alıyoruz. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam geç. Şimdi başka yapmak isteyen var mı? Gel Nisa. Ver elini bana. Ne yapıyorduk? Sol bacakla başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bak 7'de biraz sert vur. 7, 8, 9,
10.
Anladın mı?
Ben de yapabilir miyim öğretmenim?
Gel Galya, Gamze sen de yapalım. Şöyle. Hangi bacak?
Sol.
Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam.
Peki gel Gamze, seninle devam edelim.
Tamam.
Şimdi bu bir turu tamamladık değil mi?
Öğretmenim bir şey sorabilir miyim?
Ama halay bu. Tabii ki.
Öğretmenim sadece ayaklarımızı mı yapıyoruz peki?
Şu an sadece bacakları gösteriyorum size.
Ya. Tamam.
Ardından omuz hareketleri de var. Onları da göstereceğim size.
Tamam.
Çocuklar bakın bir turu tamamladık değil mi? 10 adım bitti. Peki nasıl devam edeceğim? Hani sonuçta bitmiyor orada. Şöyle devam edeceğim. Bir baştan alalım Gamze senle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dedim ya. Geri getirdim 11'i şu şekilde.
Hı.
1. Anladınız mı?
Şöyle. Nasıl öğretmenim?
Bakın devam ediyor ya halay ya.
Şöyle.
Aynen getir sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 4, 5, 6, 7, 10. Böyle.
Geri gel aynen.
Tamam.
Şimdi Nisa gel senle de onu yapalım biz bir kere. Sonra hep birlikte müzik eşliğinde yapalım, tamam mı çocuklar? Hadi 1, 2, 3. 1, 2, bak soldan başlıyoruz. Hep karıştırmayalım.
Tamam.
1, 2, 3, 4, toplam 5, 6, vur, 7, 8, 9, 10. Şimdi top 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2,
1. Bak böyle direkt biri al.
2.
Bak böyle. Hani 9, 10 yaptık ya. 1.
Yerimize getirelim mi yoksa direkt buraya mı?
Aynen direkt buraya getiriyorsun bak. Böyle yaptın ya, gel direkt böyle.
Bir.
Anladın mı? Yani 10 normalde şöyle değil mi? 8, 9'da topla 10'da götürüyorsun ya. 11'de direkt bunun bir adımı oluyor.
Tamam.
Anladın mı? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1.
10.
Aferin. Bu şekilde. Şimdi hadi gelin hep birlikte yapalım. Böyle uzun olsun hem de müzik eşliğinde. Hadi gelin çocuklar. Başta kim geçmek ister? İsteyen varsa tamam Galya geç başa.
Öğretmenim siz geçin.
Fark etmiyor benim için. Ben ortada olurum ki en azından sizi ayak uydurayım.
Ben olmak istiyorum Gamze.
Hadi. Hadi baştan 1, 2, 3. 1, ay pardon, sol bacak. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2,
Topla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Topla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Anlaşıldı mı?
Evet öğretmenim.
Anlaşıldı öğretmenim.
Şimdi hazır hepiniz tahtada bulmuşken gelin. Şimdi omuz hareketini de gösteriyorum size çocuklar. Nisa odaklan buraya. Bakın şu şekilde. Eş olarak şu şekilde sadece bu. Hem kollar hem omuzlar oynayacak, tamam mı? Şu şekilde.
Böyle yapacak mıyız öğretmenim?
Öğretmenim hamsi balonun oynaması gibi.
Evet, hamsi parmağı titrer ya. Bakın bir kere yapalım önce.
Titre.
Hadi bu şekilde. Bakın dikkat edin. Omuzlarınız ayaklarınızın önüne geçmesin ki kafanız karışmasın.
Önünü yapın değil.
Hadi Gamze bu tarafa gel, bizi öyle izle.
Tamam arkadaşlarıma bakayım.
Dur açayım. Hadi 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10. Topla. 1, 2, 3, 4. Hadi hızlı. Biraz daha hızlı yapalım mı? Biraz daha böyle gelin.
Tamam. Öğretmenim ben tam ayak uyduramıyorum.
Dur ben Nisa'nın yanına geleyim o zaman. Nisa daha iyi yapar. Nisa sol bacakla başlıyoruz. Hadi 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Topla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Topla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi şimdi ben siz oynayın.
Öğretmenim yoruldum.
Hadi son. Hadi 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4,
10. Topla.
5,
6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Aferin size. Alkışlıyorum. Nasıl çocuklar, beğendiniz mi?
Evet öğretmenim.
Çok beğendik öğretmenim.
Biraz hareketli, yoruyor ama gerçekten enerjik bir halay değil mi?
Evet öğretmenim.
Teşekkür ederim bana katıldığınız için.